Bildiğimiz gibi yeni fnaf oyunumuz yolda. Bizleri daha fazla gizem ve daha fazla teori beklemekte. En korktuğum şey ise bu oyunun beklentilerimi karşılamayacak olması. Şu konuya bir açıklık getireyim. Bunlar öznel düşüncelerim. Kişiden kişiye değişir bu beklentiler. Sizin de yeni oyundan beklentileriniz varsa yorumlara yazın lütfen. Birinci beklentim, Bonnie isimli karakter. Bu karakteri ilk olarak fnaf V R Help Wanted'da gördük ama kanlı canlı bir biçimde değil maalesef. Sadece maskesini gördük ve sesini duyduk. Fakat bu karakteri düzgün bir şekilde göremedik. Bazı sızıntılarda bu karakterin görünüşünün böyle olabileceğini görüyoruz. Ama her şey yeni oyun çıktığı zaman kesinleşecek ne yazık ki. Bu karakter hakkında fazla bilgiye sahip değiliz. Ama ben onu yine de sevdim. Bizim için yeri özel bir karakter olacağı kesin. Tabii ki de hikayesi iyi işlenirse. Umarım bu karakter üstü kapalı bir şekilde anlatılmaz. Bu karakter hakkında her şeyi bu oyunda öğrenmek istiyorum. Umarım Scott böyle yapar ve beni rahatlatır. Çünkü Help Wanted'da Bonnie çok üstü kapalı bir şekilde işlenmişti. İkinci beklentim, oynanış. Aslında ben oynanışa pek fazla bakmam. Oynanış nasıl olursa olsun ben yine o oyunu oynarım. Ama Help Wanted'ın oynanışı bana biraz ters düştü. Önceki tüm fnaf oyunlarının oynanışları birbirlerine çok benzerdi. Tabii ki her oyuna yeni mekanikler eklendi ama genel olarak bir fark yoktu. Amacımız saat altıya kadar hayatta kalmaktı. Help Wanted'da da durum böyleydi ama farklı bir bakış açısından yorumlanmıştı. Bir kere oyunda V R desteği var. fnaf çok değişti. İlk dört oyunda sabit bir yerdeydik. Sister Location'da ise sınırlı olsa bile mekanda hareket edebiliyorduk. Help Wanted'da ise mekan ile etkileşimimiz oldukça geliştirilmiş. Yeni oyunda da böyle bir değişiklik bekliyorum. Umarım Help Wanted'ın kopyası bir oyunla karşılaşmayız. Üçüncü beklentim, yenilik. Her fnaf oyununda yeni seri animatronikler görürüz. Birinci oyunda orijinal, ikinci oyunda toy versiyonları, üçüncü oyunda ise Phantom hallerini görüyoruz. Yeni oyunumuzda da Glamrock serisi animatronikleri göreceğiz. Bu saydığım karakterlerin tek farklı yanları görünüşleri. Onun haricinde hepsinin amacı biz rahatça masamıza oturup çayımızı yudumlarken zayıf noktamızı yakalayıp bizi avlamak. Benim istediğim ise yeni oyunda bunun farklılaşması. Bu karakterlere biraz farklılık eklenmesi çok iyi olur. Evet biliyorum, bu bir fnaf oyunu. Amaç animatroniklerden jumpscare yememek. Ama gerçekten de biraz yenilik çok iyi olur. Eğer bu olursa oyunu bitirdikten sonra onu daha iyi bir şekilde hatırlayabilirim. Bunun haricinde bazı beklentilerim daha var. Ben en önemlilerini sizinle paylaşmak istedim.
Siz de beklentilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımın Discord sunucusunun linki açıklamalarda. Hepinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.